Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çekeceğimiz video bu Serhatlı kişinin dediği gibi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir çark yapın dedi bize ama biz kura yaptık. Kuradan çıkan şeylerle, e, malzemelerle bir yemek yap oluştur dedi. Ben de dedim ki biraz man şey e, birbirine uyumlu olsun, biraz uyumsuz olsun.
Oh my god.
Atıyorum mesela kahve şey makarnanın üstüne kahve dökülmez. Kahve şey, e, şeftali üstüne kahve dökülmez. Kahveyle beraber şeftaliyle yemek yapılmaz gibi şeyler. Ama mesela anlamlı olan şeyler var. Ketçap, mayonez, makarna veya sarımsak. Bunlar anlamlı ama kahve ekleyeyim dedim. Şeftali ekleyeyim dedim. Bir dilim karpuz ekleyeyim dedim. Şöyle limon ekleyeyim dedim. Ama burada saklı olan bir şey var. Onu sona sakladım. Eğer çıkarsa e, onunla yapacağız. Çıkmazsa da göstereceğim ne olduğunu. O zaman şöyle kuranın önünü açalım. Şu şekilde. Heh. Ve başlayalım. Haydi bakalım. Bu arada aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi şunu almak istiyorum. Dediğim şey çıktı. Limonlu şekerli su. Yani limonata gibi bir şey. Limon üstüne, şey suyun üstüne limon ve şeker koyacağız. Ama bunları, bunu limonata olarak içmeyeceğiz. Yemeğin içine katacağız. O zaman limonumuzu şöyle ayıralım. Limonlu suyu getiremedim ama mutfağa geçince göstereceğim. Şu şekilde limonumuzu ayırdık bu tarafa. Geriye kaldı bunlar. Hadi bakalım, inşallah güzel bir şey çıkar. Ketçap. Ketçap çıktı bu arada. Eğer ki şey çıkarsa, makarna çıkarsa e, limonlu şekerli suyla beraber yapacağız bunun şeyini, makarnasını. Ketçapımızı da şöyle ayırıyoruz. Evet, çok güzel gidiyor. <laughs> Hadi bakalım. İnşallah şeftali, karpuz, hele ki şu kahve çıkmasa var ya, kurtulacağım bugün. Makarna. Makarna çıktı. Evet. Çok şükür. Bu arada beş tane şey seçeceğiz. beş tanenin içinden ne çıkarsa yapacağız. sekiz tane şey var. beşinden seçeceğiz. İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
Kahve çıktı. Ben bu kahveyle nasıl yemek yapayım ya? Buna nasıl yemek yapayım ben? Son dört tane şeyimiz. Bakalım inşallah güzel bir şey çıkar. Sarımsağımız da burada bu arada. Kahve çok kötü oldu. Sarımsağımız da burada değil, sarımsak çıktı. Kahveyle sarımsak al. Ya kahvenin yerine karpuz şu çıksaydı daha da iyiydi ya. Bir dahaki sefere artık. <laughs> Bu arada dediğim gibi aşağıdan abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Böyle serinin devamı, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olun. Bu arada hemen kırk beş, kırk dört aboneye elli aboneye çıkarmamız lazım. Haydi yüklenin abonelere. Hadi mutfağa geçelim. Arkadaşlar şunu şöyle yapacağım. İlk başta makarnayı pişireceğim. Makarnayı pişirdikten sonra sarımsakla bir şeyler yapacağım. Sonra üstüne ketçap dökeceğim. Ee, ama makarnanın suyunu da limonlu şeker sudan yapacağım. Çünkü makarnanın üstüne limonlu şeker suyu dökemem. Kahveye de üstüne süs olarak dökerim diye düşünüyorum. Çünkü çok yani karıştırıp dökersem tadını çok verecek. O yüzden üstüne süs olarak dökeceğim kahveyi. Haydi o zaman geçelim. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Ee, ilk önce limonlu suyumu hazırlayacağım. Onun için limonumu alıyorum hemen. Şu şekilde limonumu sıkıyorum ilk önce. Daha içinde su yok. Önce limon eklemek istedim. Ya User, sen neden böyle bir şey yaptın yani? Niye böyle bir video çektin Allah? Ben bugün başka bir video çekecektim. Ya User ya. Ah. Tamamdır. Şimdi, şimdi şurada kalsın. İçine su ekliyorum. Ve şeker. Annem şekeri ne yaptı bilmiyorum. Ee, şeker nerede? Şeker yerine tuz ekleyelim mi? <laughs> Çünkü şeker yok. Bakayım ben bir yine de. Şeker yok. Arkadaşlar şeker yok. Ben tuz ekliyorum.
Evet, şu şekilde tuzumu. Çok az ekleyeceğim tuzdan çünkü şeker yoktu. Şu şekilde. Çok kesin çok kötü bir tat olacak. Evet. Şimdi şunu bir karıştıralım. Ee, şey nerede? Heh, buradaymış. Evet, şimdi şunu bir karıştırıyoruz. Şimdi ba- bazen bazıları e, su kaynamadan önce içine makarnayı döküyor. Bazıları su kaynadıktan sonra döküyor. Ama ben su kaynamadan dökmeyi tercih ediyorum. Bence öyle daha da çok pişiyor. Önce bıçak alayım. Az dökeceğim, sonra ziyan olmasın. Tadı güzel olmazsa. Bu kadar yeterli. Evet, şimdi dolabımıza atıyoruz. Şimdi biraz karıştıralım ki birbirine girsinler. Aslında sarımsağı da mı şimdi atsam? Aynen ya, sarımsağı da atayım. İlk önce şunu bir soyalım. Ya User ya. Haftaya ne gibi videolar çekmemi istiyorsunuz? Pazartesi, cuma günleri. Onu bana bir yazın. Şeyden, Instagram'dan veya YouTube'dan. Ne istediğinizi söyleyin, ben de yapayım. Bakın görüyorsunuz User yazdı. Ben yapıyorum. Öf, şimdi elimde leş gibi kokacak. Açılmıyor. Heh. Ya User ya. Vallahi. Hı. Şimdi şunu ortadan ikiye bir kesiyorum. Şimdi rendeleyelim. Bakayım rende neredeymiş? Annem nereye koymuş? Hı, burada. Bunu rendeleyeceğim. Bu fikir nereden çıktı böyle User ya? Ben bu hafta başka video çekecektim.
Şunu da yapalım hemen. Bu arada dediğim gibi aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüyorsunuz tüm yorumlara cevap veriyorum. Sadece bu arada biraz geç cevaplıyorum. O olabilir. Ama cevaplıyorum sonuçta. Hepinize de kalp gönderiyorum. Evet. Ay. Tamam. Şunu da şöyle bir yapalım. Elim de leş gibi kokacak ya. Şunu da bir karıştıralım. Şöyle çok kötü bir şey oldu kesin. Şu elimde bir yapayım. Şimdi. Ay. Kötü kokmuyor aslında. O zaman hadi pişirme kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle hafiften bir kaynamaya başladı. Bakalım neler olacak. Şöyle göstereyim size. Aa, çok kötü bir şey olacağa benziyor. İçine sarımsak, limon, tuz ne varsa var. Birazdan kahve de gelecek, ketçap da gelecek. Hep en kötülerini seçtim. Karpuz gelseydi daha iyiydi ya. Vallahi kahvedense. Neyse o zaman biz buraya geçelim ve pişirme kısmına. Evet arkadaşlar şöyle oldu. Bu arada o gördüğünüz beyaz şeyler peynir değil. Onlar sarımsak. Şimdi sunuma geçelim. Bu arada kokusu sarımsaktan dolayı çok pis geliyor. Yani çok kötü geliyor. Hadi bakalım sunuma geçelim ve tadımı yapalım. Başımıza neler gelecek. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar şimdi ketçabı döküyorum. Bu arada çok pis kötü kokuyor ya. Şimdi sıkıyorum ketçabımızı da. Ay. Hı. Ketçabımızı da sıktık. Şimdi üstüne de kahve. Ay, kahve çok berbat yapacak bunu. Zaten bir çay kaşığından az alacağım. Sonra ziyan olmasın her şey. Şunu bir de biraz alayım. Öf. Çok fazla geldi bu.
Ee, kokusu var ya, kahve çok pis yaptı. Kokuyu. Evet, şimdi tadımı yapacağız. Şunu şuraya koyalım. Bu ne? Hadi geçelim o zaman tadıma. Evet arkadaşlar, şimdi tadımı yapıyoruz. Çok kötü kokular geliyor. İlk önce normal makarnadan alalım. Ondan sonra ketçaplı, ondan sonra kahve. Ne? Sarımsak var ya, çok fena aroma vermiş. Ben bunu büyük ihtimal hepsini yiyemeyeceğim. Ya kahveliyi nasıl yiyeceğim? Şimdi ketçaplı yiyorum. Sarımsak tadı iğrenç yapmış. Kahveyi nasıl yiyeceğim? Kahveli şu şekilde. Kahveli, ketçaplı, sarımsaklı makarna. Nasıl yiyeceğim ben bunu? Çok kötü. Tadı çok kötü arkadaşlar, ben bunu yemem. Tavuklara gidecek bu. Evet, geldik videomuzun sonuna. İlk önce bir ben şuraya geçeyim, ondan sonra bir, bir şey konuşacağım sizle. Dışarıya şu şekilde. Heh. Tamamdır. Arkadaşlar, neden bana abone olmuyorsunuz? Sizden abonelikleri bekliyorum bak. kırk dört aboneyim. kırk dördü bir elliye çıkartalım. Artık sizinle beraber canlı yayın için bana bir şeyler yazın, sohbet edelim. Artık canlı yayın açmaya başlayayım. Şimdi kırk dördü bir elliye çıkarsanız çok sevinirim. Bir abone olun, bir de like atın. Bir de yorumunuzu bırakın. Bu kadar ya, yapacak bir şeyiniz yok. Çok küçük bir şey.
O zaman haydi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada haftaya ne çekeceğimi de söyleyeyim.